Günaydın. Biz uyandık.
Günaydın. <laughs>
Kahvaltıya gitmeyi düşünüyoruz.
Nice.
Nice.
Fine. Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Sonra da Starbucks'a gidelim mi?
Sonra da tabii ki Starbucks'a gideceğiz Ezgi'cim.
Alright.
Ezgi'nin bu arada albümü çıkıyor.
Falan.
Tabii tabii. Ezgi'nin albümü çıkıyor.
Her yere baktım, beni aradın, beni cepten ara diye.
Hatta geçen <laughs> tabii geçen hatta klibini çektik. Ezgi'nin ilk şarkısının, çıkış parçasının. Klibinde iki tane dede asansörde yiyişiyor.
Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarımı. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin.
<laughs> Tabii. Tabii. Hadi kahvaltıya o zaman.
Evet.
Bu gözlük birazcık sıcak. <laughs> Ezgi.
O bayağı sıcak yalnız.
Gözlük çok sıcak. Yanmış, kavrulmuş arabada.
Yapma. Anıl çok ağrıyor bakın.
Yemek. Anne, salçalı gözleme. Ya Adanalısın sen ya. Kibar yemek ne demek? Adanalısın lan. Sen şırdan yiyorsun, bici yiyorsun ya. Uf. Öf.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. I know what the girl don't want, London to Taiwan. <laughs> Sevda bitti, oldu yalan, canım dedim oldu yılan. Ondan ağlamam ondan. <laughs> Duygularımla oynadı. Böyle Anılcığım, biz de böyle, anladın mı? Kala kaldım kışın ortasında yine. Yine aldandım sonunu bile bile. Cennetten kovuldum isyan ede de. Hiç utanmıyorum.
Oo, burası da bereket kokuyor. Çek içine, çek.
Çok çirkin kokuyor.
Çek içine, bereket kokuyor bura. Oo.
Her adım anladım, seni bana bağladı adım. Mutlulukmuş anladım.
Her zamanki gibi Starbucks'tayız. Boşatıyoruz. Of.
Hello.
Sadece insanlar değişiyor. Ben hep buradayım.
Arabın Ferrari söyleyeyim sana.
Arabın Ferrari söyle.
Ferrari. Arabın Ferrari. <laughs> Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş. Sevdiğim Hattuş Hanım aklıma düşmüş. Bahçada mışmış. Bilen var mıdır acaba ya?
Vardır. Onu ben bile biliyorum. Falan oraları biliyorum.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Ah git lan buradan.
Anladın mı? İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Dünyanın merkezi.
Evde Çorumca sözlük var ya.
Gördüm. <laughs>
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Sarhoş gönlümde bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice.
Gece ağladım öyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Biz yine bir yerlere gidip bir şeyler yapıyoruz. Bakalım ne olacak? Gün bizi nereye götürecek? Ben bir saat önce uyandım. Saat 21.49. Bu nasıl iğrenç bir hayattır, nasıl bohem bir hayattır bu ya.
Gel benim vefasızım, sen bana doktor, ben sana hastayım. Sensiz yastayım yine. Gel benim vefasızım, sen bana doktor, ben sana hastayım. Sensiz yastayım yine. Tadı yok, tuzu yok, boşa geçiyor yıllar. Bitmek bilmez oldu yollar, vefasız. Acı çok, hüzün çok, boşa geçiyor ömrüm. Gülmek bilmez oldu yüzüm, sebebim vefasız. Gel benim vefasızım, sen bana doktor, ben sana hastayım. Sensiz yastayım yine. Gel benim vefasızım, sen bana doktor, ben sana hastayım. Sensiz yastayım yine.
Kurban oldum gelsene. <laughs> Ben ölmeden gelsene. <laughs> Detone. Detone oley sevdim. Ben ölmeden gelsene. Nereye geldik? Deccal. Yılanlarla dolan.
Merhabalar balım.
Aa, onlar Şiva mı ya? Yok canım.
Evet.
Hadi canım.
Deccal. Korku evi. İyi, siz ne yaptınız?
İyiyim yavrum, şöyle selam vereyim. İyi yavrum, ne yapayım? Merhaba.
Merhaba Ezgi ben.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Korku evi lan burası. Korku evi bura. Ya böyle yaratık mı olur?
Allah.
Ha, gelmiş, oyuncağıyla gelmiş.
Merhabalar balım.
Merhaba canım, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim bir tanem sen.
Öpsene beni.
Muah. Muah.
Oo.
<laughs>
Ne varmış buralarda? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Adam korkutuyorsun.
Adam mı korkutuyor?
Ama bununla değil tabii ki.
<laughs> Yılan mıymış o? Ya yılanı olan arkadaşım var ya.
Aa, boynuna bir daha kobrayı doladım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Boynuna doluyorum.
Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna.
Korkarım ben. Kurban oldum gelsene.
Hayvan kaçtı lan.
Vay, harbi kaçtı lan. Bak yılan var. İster misin? Ezgi'nin yılanla karşılaşması.
Hala bir yerde yok. Tadını koymak ister misin? Şu alttan tut daha iyi. Daha uzun olur.
Ah.
Yok yok ha, şey yapma.
Al lan.
Yok yok ha.
Yok yok, aa mı?
Aa yok yok. Aa.
Abi gerçekten mi ya?
Ha, gerçekten yılan var.
Pilli.
Türkiye'de 2 tane var. 2 kalem pilli çalışıyor bu.
Şarjı pilli.
Tabii şarj ediyorsun. Şuradan şarja takıyorsun. Şuradan bir yerden.
Vücut ısısına göre de hareket ediyor.
<laughs>
Aman öl öl güldüm. Ay gül gül.
Gül gül.
Öldüm.
Öl öl güldün mü?
Öl öl güldüm.
Öl öl mü gülmek?
Öyle.
Öl öl güldün mü?
Öl öl güldüm valla.
Oo.
Tamam.
Oğlum burası korku evi. Neden şivava var ya burada?
Şey, onu
Hani kangal koy, pitbull koy, bir şey koy.
biraz daha şey.
Neden şivava var? Burası Deccal korku evi. Buraya gelip korkuyorsunuz, evden çıkmaya çalışıyorsunuz. Ya bir nargile yap da içelim.
Yapayım hemen.
Bir nargile yap da içelim ya. İki sohbet muhabbet edelim.
Dur yapıyorum daha gidiyor. Şunu koyayım da.
İki lafın belini kıralım. Ver.
Ya onu Allah'ını seviyorsanız onu bir alın içeri ya.
Ver ben koyarım. Ver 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 ben koyarım, ver. Kurban oldum gelse. Aa bak ağzıma takıldı ya.
Bugün neden kurban olduğun gelsene?
Hadi git hadi. Hadi git bakayım yerine git. Hadi. Hadi. Hadi git. Sok kuyruğunu muyruğunu. Hadi bakayım. Kapatıyorum ağzını bunu.
Kapat kapat hemen.
Standart bir saklama kabında kullanabileceğiniz yılanımız.
Ha. <laughs> Portatif yılanımız. Türkiye'de 2 tane mi vardı? Bunun cinsi neydi?
Tayland ağaç yılanı.
Ağaç yılanı. Tayland ağaç yılanı. Deccal korku evinde şivavalar. Çok korkunçsun. Ney ney ney? Gel hadi gel seveyim gel. Gel. <laughs> Ne var? Ne var? Ha, bu mu? Bu mu yani atraksiyonumuz? Böyle mi oluyor yani? Büyüyünce kangal olacak abisi bunlar. Şu anda nargile içeceğiz ve düzeneye bak abi.
Deccal Nargile Kafe'ye hoş geldiniz.
<laughs> Ya sen keyif pezevengi misin ya?
Evet, dahili numarayı biliyorsunuz sizdeniz.
<laughs> Bak kardeşim ne güzel yaptı nargileyi. Közü hemen 30 saniyede tamam. Aslanım, koçum.
Anıl Bey, nargileniz hazır.
Çok teşekkürler. Deccal Nargile Kafe'de 300 liraya nargile içiyorum. 300 liraya nargile içme keyfi.
Bir dakika bak. Şimdi at kendini, otur.
Oo.
Barış ya.
Adam çok güzel olmuş lan.
Ben
Hayır girmeyeceğim tabii ki.
Ses tonunu söyle lütfen, korkunç.
Hüttam'a ait.
Evet seni dinliyoruz.
Hüttam'a ait bir eve giriyorsunuz.
Kime?
Hüttam.
Dam. Hüddam tamam.
Hüttam'ın ne olduğunu bilen var mı?
Hayır. Hoca gibi bir şey
Cinin büyüğü mü?
Cinleri ve şeytanları kontrol eden ilme ve insanlara hüttam denir.
büyücü. Hani Musallat izlemedin mi?
Evet.
Yapmış olduğu yanlış bir büyü sonucunda o varlıklar kontrolden çıkıyor. Bu sefer onlar hüttamı kontrol etmeye başlıyor.
Ben ele alırım.
Aha, Hüddam sensin galiba, öyle bakıyorsun ki.
Hüttam da acı ve eziyet çekerek bu evde can veriyor. Bir saatiniz var, onun hikayesini göreceksiniz.
Ama güzel yermiş ya. Ha bu bende mi?
Gerçekten burada Hüddam yaşıyordur yani.
Sizi hızlı bir şekilde içeri alayım.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Sol tarafa doğru alacağım. Kapı kapanınca oyunumuz başlıyor.
Ben körüm ama ya.
Ben giremem.
Ya yapmayın, zaten korkuyorum.
<laughs> Oyunumuz başladı galiba karşım.
Oyunumuz başladı bebeğim.
<laughs> Hayır.
Kesin kıyafetlerimi almayı
Bekle dur. Kontrol odası.
Merhaba.
Hala ilk odadalar. Ben gidip biraz nargile içeyim. Bitiremediler.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes oyun oynadı daha önce.
Evet.
İlgili belli kurallarımız var. Sözlü talimatlara uyulmak zorunda. Uyulmazsa oyununuz yarıda biter. Bir en önemli kuralımız daha doğrusu canlı ve cansız mankene temas yasak. Mesela sebep olan kurallar.
Canlı mankenin bize dokunma temas etmesi.
Bize her şey serbest, size her şey yasak. <laughs> Hüttama ait bir eve giriyorsunuz. Cinleri ve şeytanları kontrol eden ilme ve insanlara hüttam denir. Yapmış olduğu yanlış bir büyü sonucunda o varlıklar kontrolden çıkıyor. Bu sefer onlar hüttamı kontrol etmeye başlıyor. Hüttam da acı ve eziyet çekerek bu evde can veriyor. Bir iki tane tak tak yap bakalım, bir şey çıkacak mı?
Vuracağım. Kapıya vurayım. Bakalım korkacaklar mı?
Korktular.
Tamamlayamadılar. 6 tane cengaver erkeğimiz baba yiğit tamamlayamadılar oyunu. Bakalım yarın benim başıma neler gelecek, çok korkuyorum. Oyunu bitiremeyen ilk odadan çıkan arkadaşlar tekrar geldiler. Vallahi maşallah.
İnatla korkacağız dediler. Sıkıca kapatın. 3, 3, 3.
Ankara'da o kadar oyuna gittiniz. Nasıldı?
Bu en iyisi diyebilirdik.
En iyisi diyebilirsiniz. Güzel. Ve evet. Bir günü daha bitirdik. Bakalım yeni gün bize neler getirecek. Gibi saçma bir cümle tabii ki kullanmayacağım. Ama benim hala uykum yok. Akşam 8'de uyandığım için mi acaba? Of, her şey çok zor. Bekleyelim. Şey vardır bir de böyle asansörde. Merhabalar, iyi akşamlar.
Ayaklar falan, ayaklara bak.
Tabii tabii, bayağı ayaklar şey olur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oldu canım.